Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Sirius'ta para kasma serimizin ilk videosunu çekeceğiz. Dostlar, Bronze Premium serimize tabii ki tam gaz devam ediyoruz. Daha Bronze Premium'un 22 günü var bu arada. Şöyle göstereyim dostlarım. Bir tane Rap 1 EC aldım. Bir tane artı 7 Iron Bow aldım. Artı 7 FP set dizdim. Bunları nereden aldım diye soracak olursanız tabii ki de JR'lerden arkadaşlar. JR'lerimizi kazandık. Karakterimizi dizdik gördüğünüz gibi. Az çok. 60 level oldu karakterim. Ardream'e girmeden arkadaşlar devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Wolf'lu AP'miz gayet iyi yani. 1K böyle Wolf'suz AP'miz var. Yine ortalama arkadaşlar burada da 2,5-3 saat falan bir farmımız olacak. Bu farmı ne olacağını yavaş yavaş göstere göstere şey yapacağım ama ilk başta Draki'lerde başlamak istiyorum. İki tane Draki hakkım kaldı. Bir tanesine girdim. DC'ye girdim. Orada bilginiz olsun. İkinci Draki hakkımızdan başlıyorum arkadaşlar. Bakalım herhangi bir drop alırsak göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Dostlarım, Draki'mizden çıktık. Draki'den bir adet Shell drop'u aldık. Bir adet MS aldık. MS'mizden de Old Black Dragon Neck alıyoruz. Gerçekten güzel oldu bu. Bayağı iyi bir takı. Tatlı oldu. Old BDN'miz kaç M ediyor ona da bakalım hemen. Şöyle bir. Yani Sirius'tayız sonuçta arkadaşlar. Çok da fazla şeye de takılmamak lazım. Bakalım bir Old Black Dragon Neck'imiz hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Evet. Oo, çok temiz para. 3M800K falan civarında satılmış arkadaşlar. Bir adet de shell'imiz var. 6 sonrası Drakilerimize tekrardan gireriz. Şimdi dostlarım hemen şunları şöyle kastıklarımızı şöyle sizlerle birlikte 8. sayfa ya da 7. sayfaya 8. sayfaya biriktirelim. Şimdi tekrardan bir üzerime ayarlayayım dostlarım. Tion slotuna gideceğiz. Birazcık görev itemi kasacağız. Burada önceden kastığım görev itemleri de var. Bunların üzerine ekleyeceğiz. Master tüpü falan da kasıyordum. Buradan bayağı bir kasacağız arkadaşlar bir şeyler. Daha sonra sizlerle birlikte slota girdiğimde görüşmek üzere. Dostlarım, ilk durağımız zombiler. Zombilerde ne yapıyorsun diye soracak olabilirsin. Sonuçta dostlar bu bir dizi tadında farm serisi. Burada yani bütün mobları ayırt etmeden keseceğiz. Görev itemiyle birlikte bol bol, bu arada mana potumuzu değiştirmediğimiz için şey olmuş. Görev itemleriyle birlikte dostlar bol bol upgrade scroll falan, ha aynen bu tarz böyle şeylerden kasacağız. Yani upgrade scroll atıyor bol bol arkadaşlar. Ondan sonra görev itemi atıyor. Ivır atıyor, zıvır atıyor derken iyi bir farm olacağını düşünüyorum. Bu arada şu kardeş gelmesi olmaz mı yani? Hani bir şekilde kapatıyoruz kapatıyoruz geri geliyor. Oyun gerçekten Böyle bu hataları içeren bir oyun arkadaşlar. Hala yıllardır düzeltilmedi böyle şeyler. Şimdi dostlarım zaten root ayarımız sıfırda. Ne var ne yok toplayacak. Burada bir kaç wolf'ümüz var? 78. Atabildiğimiz kadar bir farm atalım. Şu görev iteminden istiyorum. Bakın Upgrade School'dan istiyorum. Temiz farm yani arkadaşlar burası. Harbiden bunları sonra pazara koyacağım hafta sonu. İşe giderken çok yoğunum hafta sonu arkadaşlar. Öğretmenliğe devam ediyorum bu arada. O yüzden hafta sonu evden çıkmadan koyacağım bunları. Bakalım ne kadarını satacağız. O yüzden bol bol bugün görev itemi kasacağız. Videomuz hep o içerikli olacak. Şimdilik dostlarım şurada farmımızı atalım bakalım. Ben yine farmımızın arasında sizlere bilgi vereceğim. Dostlarım bayağıdır kasıyoruz burada. Gerçekten güzel droplarımız. Şöyle gösterelim. Bir kristal bir opal aldık. Üzerine şöyle görev itemlerimiz ve 5 tane de upgrade scroll'umuz var. Şunu da kesip tohum atmak istiyorum. Kestik, tohumumuzu atalım. 44K paramız var gördüğünüz gibi. Şöyle RPR'lerimi geçeceğim. Slot'a tekrar gideceğim arkadaşlar. Bir tur daha dönmeyi düşünüyorum orayı. Ezik büzük şeyleri sattım. Değerli şeyler üzerimde kalsın. Şimdi bir pot alalım. Daha sonra slotumuza devam edelim. Gerçekten iyi görev itemi kastık. Yani şöyle göstereyim. 14 tane de upgrade scroll böyle opal kristal safirlerimizi de kastık. Gerçekten muazzam derecede iyi bir farm oldu. Bakın şöyle arkadaşlar adam koymuş satıyor yani. Burada değerli arkadaşlarımız bakın burada görev itemi satıyorlar. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel tatlı tatlı koymuşlar satıyorlar yani. Biz de bunlara istinaden elimizden geldiğince bunlardan kasacağız. Şimdi bir RPR'lerimizi geçelim. Daha sonra bankamızı düzenleyelim arkadaşlar. Kastıklarımızı bankamıza koyalım. Okumuz da bitti bitecek. Şöyle oklarımızı yakalım. Taze alırız. Gerçekten uzun süreli bir farm oldu bizim için. Şurada önceden kastıklarım duruyor arkadaşlar. Buraya tekrardan 7. sayfaya şöyle 8. sayfaymış burası da, şöyle atalım. Şu Herndo'muzu. Şöyle arkadaşlar kastığım gördüğünüz gibi görev itemlerini yan yana koyuyorum. Elmalar zaten vardı daha önceden. Haricinde kastığım şeyleri de şöyle koyacağım arkadaşlar sizlerin huzurunda. Opal kristal safirlerimizi koyuyoruz. Bunları sallarız şimdi NPC'ye. Onlar problem değil. Şimdi tekrardan bir farm slotu bulacağım arkadaşlar. Daha doğrusu görev itemi slotu. Tion olacak muhtemelen. Tion'a gitmek istiyorum. Biraz Tion'a gidelim arkadaşlar. Tion'da kasalım. Dostlarım Tion slotuna geldik şimdi. Tion slotumuz gerçekten aslında iyi bir slot. Bakarsanız nereden. Ama çok fazla tutulmuyor yani. Niye bu aralar bilmiyorum. Tion Meat'ler çok yani en değerli görev itemi diyebiliriz Tion Meat'lere. Gerçekten inanılmaz derecede değerli bir görev itemi arkadaşlar. Burada farm yapacağız biraz. Bakalım neler atacak, neler olacak. Ben de merak içerisindeyim. Durabildiğim kadar duracağım arkadaşlar. Yeterli Tion Meat'e ulaştığımı hissettiğim anda slottan çıkacağım. Bankada da var biraz Tion Meat'lerden.
Onlarla karışmasını istemiyorum ama en kötü onlara ayıracak bir hamle yaparız artık. Karışmasın yani bugünkü farmımızda. Fena bir çöpü de yok buranın. Üzerimizde olana kadar muhtemelen burada farm atarız. Çok fazla can potu da gitmiyor zaten. Rahat bir şekilde farm atacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi slotumuza girdik bakalım. Tam gaz farmımıza devam edelim. Yine sıkıntı olursa görüşürüz. Dostlarım Tion'da da bayağı oldu. Yeterli bu kadar. Yani 20 tane Tion Meat kastım. Yine güzel bir sürede. Şöyle RPR'lerimi geçeyim ben. Ve daha sonra şöyle çöplerimizi satalım sizlerin huzurunda. Gerçekten fena çöp de düşmüyor bakın Tion'dan. Harbiden. Nakit parası da iyi. 700 coin geliyor. Bakın 243K şuradan. Bir 16K da buradan. 600K, 700K para yaptık. Şöyle de Tion Meat'lerimi koyacağım. Bu arada daha önceden kastım Tion Meat'ler de var arkadaşlar. Ama ben 20 tanesini esas alacağım. Yani son tabloya 20 tane koyacağım. Toplam 38 tane Tion Meat oldu gördüğünüz gibi. Bunları da şöyle koydum. 7. ve 8. sayfalara koyalım bu arada itemlerimizi ki daha şey olsun. Çünkü sığmayacak ister istemez. Şöyle alalım arkadaşlar. 7. ve 8. sayfalara itemlerimizi koyalım. Şöyle görev itemlerini dizmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi en çok satılan görev itemleri içerisine bakacağım. Yine bir görev itemi slotuna gideceğiz. Görev itemi kasmaya devam edeceğiz yani. Görev itemi kasmaya devam. Evet beyler, birazdan BDV gireceğiz. BDV'den önce Lardok slotunda birazcık Ork Talisman kasmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şöyle göstereyim. Şimdi buradaki Ork Talismanlar da biliyorsunuz gerçekten iyi paraya satılan bir görev itemi. Şimdi BDV'ye de inşallah girip BDV'mizi de kazanırsak oradan bir kırmızı kutumuz da gelecek. Gayet güzel. Bu arada az önce JR'den çıktım. JR'yi kayda almayı unuttum. JR'yi kazandım ama kayda almayı unuttuğum için göstermeyeceğim. Magem'le giriyorum arkadaşlar. 80 level JR'ye. JR'yi kazandım ama kayıt almayı unuttuğum için göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi Lardok slotundayım. Buradaki Ork Talisman farmı inşallah güzel gidecek. Yani bu çarı bir şekilde adam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada Draki haklarım da sıfırlandı. Draki'ye de gireceğim. 3 tur. Yan çarlarla da gireceğim arkadaşlar. Draki'ye Draki farmım olacak. Şimdilik BDV'mize girelim. Görev itemlerimizi kasalım. Daha sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, BDV'mizi üstün bir farkla kazanıyoruz. 1K'ya yakın NP kastım. Pardon, 500 küsur NP kastım sadece bu BDV'de. 414 skor gerçekten güzel. Yani şöyle alalım. Red kutumuz şöyle bankamıza koyalım. Bu arada Lar 4'ten yeteri kadar kasmadık ama şimdilik yeterli. Bakalım ne kadar satılacak. Ona göre şey yaparız. Güzel abi. Şöyle bankamıza gidelim. Tekrardan koyalım. Ne kastık, ne yaptık? Şöyle bir tekrar özetini geçelim sizlere. Şu mana potlarını bankaya koyayım bu arada. BDV'de kullandık keyfine.
Dostlarım şöyle yatırıyorum kastığım görev itemlerini. Şu görev itemini şöyle koyacağım. Bu chat görev itemi olduğu için karışmasın. Kırmızı kutumu da en üstte bırakıyorum. Şurası şöyle yaptı. Şimdi yine bir görev itemi slotuna gideceğiz. Biraz daha görev itemi kasmamız lazım açıkçası. Yani fena değil şu ana kadar kastıklarımız ama yetersiz. Şimdilik devam. Dostlarım uzun bir süre sizlerin de gördüğü gibi şöylece ben pazarımı kuruyorum. Bu kastığımız görev itemlerinin çoğunu şöyle koyacağım. Bakalım satılsın. Şimdi derse gideceğim. Dersim var arkadaşlar. Derse girip geldikten sonra bakalım neler satılacak, neler olacak ben de merak ediyorum. Şöyle kuralım biz de. Hayırlı uğurlu olsun. Karakterim ayakta kalsın arkadaşlar. Ne satıldığını görelim şöyle. Şöyle büyüteyim şurayı. İnşallah DC falan yemez. Şöyle bakalım üzerimize 486K var. Kurduk uygun fiyatlardan. Diğer arkadaşlara çok fazla kazı atmadan uygun fiyatlardan kurduk arkadaşlar. Şimdilik bakalım. Evet dostlar, şimdi ev bayağı bir item satılmış yani. Şöyle göstereyim sizlere. Bayağı bir item satmışız yani. Ork talismanlarımız hatta bitmiş kalmamış yani. Herhalde en güzel ork talismanla şu Out of Darkness'lar satılıyor arkadaşlar. Haricinde Agate Vine'lar, Rotten Eye'lar, her şey satılmış yani. Şöyle bakın. Mis gibi açıkçası. Çok güzel olmuş yani. Bayağı bir item sattık. 3M 100K paramız olmuş arkadaşlar. Gayet güzel yani. Gayet güzel. Şimdi pazarı bozacağım şöyle. Sizlerin huzurunda pazarı bozdum. Arkadaşlar bankaya gidiyorum. Şu itemlerimizi bırakacağız. Biraz daha farm atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel satılmış yani. Bu arada yani her şeye bastık. Neyse elimiz şimdi dersten geldik. Arkadaşlar 28 wolf'lük daha farmımız olacak zaten. Bu şekilde para kasmaya devam edeceğiz. Şimdi görev itemlerimizi biz şöyle koyuyorduk. 7. sayfaya koymuştuk herhalde. Aynen 7. sayfaya koyalım dostlarım. Ve farmımıza tam gaz devam edelim. Dostlarım slotumuza geldik. Saberto slotunda birazcık Silver Feather kasacağım. Açıkçası az önce pazar kurduk. Güzel sattık yani itemleri ama içerisinde Silver Feather yoktu. Kasamamıştık. Yani bol bol şu Silver Feather'lardan kasarsak açıkçası daha da iyi olacağını ben düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, şimdi Draki sırası da aldım bu arada. 31 kişi kaldı. Çok fazla kişi kalmadı yani. Hem 3 tane Draki yapıp hem de aynı anda böyle farmımı atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Farm atarken de Draki sırasını alalım. Boşta beklemesin çar. Bakalım 3 adet Draki'ye girelim arkadaşlar. Burada güzel bir farm atalım. Yani 8 tane Silver Feather zaten direkt düşürdük. En çok satılan görev itemlerden biri arkadaşlar. Silver Feather gerçekten değerli bir görev itemi sayılır. Çünkü bir 3 tanelik görevi var, bir 10 tanelik görevi var, 2 tane görevi var bunun. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Silver Feather farmlamaya devam şimdi.
Dostlarım ilk Draki'mizden ilk Weapon Breaker'ımızı alarak yine devam ediyoruz. Weapon Breaker drop'u tatlı oldu açıkçası ya. Çok iyi oldu yani. Bunun üstüne böyle ilaç gibi oldu diyelim yani. 2M 200K falandan şu an satılıyor yani. Direkt 2M de diyebilirsiniz. Güzel. Güzel beyler. Bakalım ilk Draki'miz bitti. Bu arada 59 tane Silver Feather kastım arkadaşlar. Draki'ye öyle aldı. Bayağı bir süre sıra saydı yani Draki'ye de. Yapacak bir şey yok. Bu sırayı da beklemek de lazım yani. Hani sırayı beklemeden de olmuyor arkadaşlar. Ama gayet iyi Weapon Breaker. Devam. Dostlarım Draki'mizden bir adet daha, ikinci Draki'mizden bir adet daha Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Yani gerçekten Bronze Pre ile 2 VB temiz abi. Temiz, devam. Evet dostlarım, bugünlük de 3 adet Draki hakkımızı bitirdik. 2 adet Weapon Breaker aldık. Bence güzel yani, sıkıntı yok. Bronze Pre'ye göre 2 adet VB gayet iyi arkadaşlar. En az bir tane gelsin istiyorum, 3 tane de. 2 tane gelirse de çok daha da tabii ki güzel de olur. Bir adet de shell almıştık diğerinden de. Şöyle itemlerimizi bankamıza atalım arkadaşlar. Şimdi hesaplama kısmına geçeceğim. Hesaplama kısmına geçmeden önce arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum ki diğer şeyden yani bankadaki 1M'den kullandık herhalde, başlangıçta 1M kullanmıştık. O 1M'i farmımızdan düşeceğiz. Şimdi arkadaşlar düşürdüğümüz dropları şöyle hepsini alalım üzerimize ve hesaplama kısmına doğru geçelim. Beyler bu arada ilk Draki'mizden aldığımız artı ruj shell'imizi de şöyle şuradan kıralım sizlerle birlikte. Evet, bir şey gelmedi zaten. O problem değil ama şuraya gidelim sizlerle birlikte. Şu düşürdüğümüz opal kristal safirleri de arkadaşlar şöylece ben sizlerin huzurunda şu bronz coin ile birlikte şunu satmayalım ama opal kristal safir low quality gemlerimizi de şu şekilde satalım arkadaşlar. Onların da şöyle bilgisini vermiş olalım. En kötü şurada mesela şeyleri alan, görev itemlerini alan arkadaşlar oluyor. Ama ben yine de kendim kasmayı tercih ediyorum tabii ki arkadaşlar. Şimdi dostlarım şöyle bir geçelim. Ben bir hesabımızı, kitabımızı yapayım. Daha sonra görüşelim. Evet dostlarım, sonucunda farmımızın sonucunda elde ettiğimiz getiriler bu şekilde. Gerçekten ben güzel kastığımızı düşünüyorum. Görev itemlerini arkadaşlar bu arada minimum değerlerden hesapladım hemen hemen. Bayağı da sattık zaten ama kalanları da hemen hemen minimum değerlerden hesapladım. Bazı görev itemlerini de önceki bölümlerde kasmıştık. Onları da araya sıkıştırdım arkadaşlar. Oraya da başlangıçtaki paramızın üstüne oradan da bayağı bir para eklemiş oldum. 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde arkadaşlar. Bu görev itemlerinden bayağı daha kasacağız. Sürekli böyle seriler yapacağız yani. Hani ben şunlardan genel olarak para kasmaya çalışıyorum zaten geldiğince ama haricindeki farmlarımız ortalama bu şekilde bir farmımız oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.